Dün müydü asgari ücrete zam yapılmıştı? Dün de herhalde. Gerçi bilmiyorum ne zaman yapıldı. Biz dün haberlerde gördük de.
Şok'a da aynı oranda zamlar gelmeye başlamış işte kısacası.
Şöyle bir durum oluşmuş. Asgari ücrete zam yapıldı biliyorsunuz. 27 bin lira mı ne çıktı herhalde. Ardından hemen şimdi işte Şok, BİM gibi marketlerde de fiyatlar %20 ile 30 arasında bir yükselmiş. Ben şimdi gidip bakacağım. <laughs> Bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra Ege turumuzu burada iptal etmek zorunda kalacağız. Bazı gereksinimler var. O yüzden döneceğiz ve ben tekrardan karavan tadilatına artı karavanın dışında yani karoseride, kasada da yapmam gerekenler var. Onları da yapmam gerekecek. Bir alışverişe hep beraber gidelim bakalım, bir kontrol edelim. Peynir de değişmiş. Ayın 24 bugün. Yani haber doğruymuş. Kaşar peyniriyle beyaz peynire gerçekten o söylenilen zam gelmiş. Kasadaki hanımefendiye kısa bir sordum dedim. Özel dedim şimdi bu asgari ücret yükseldikten sonra dedim hani tekrardan ürünlere zam geldi mi? Bizde de her gün aslında geliyor dedi. Yani ona özel bir şey değil dedi. Zaten her gün onlarca etiket değiştiriyorlar. <laughs> Yazık günah. Siyasi işlere falan gerçekten girmek istemiyorum ama şu ülkenin şu durumdaki hali biraz sıkıntılı. Asgari ücretten geçim imkanı yok ya. Öyle bir şey yok yani. Tek başına yaşıyorsan bile kira vermek zorundasın, yemek içmek zorundasın. İmkansız. Bana kalırsa imkansız ya da ben çok abartılı yaşıyorum.